Evet. Hoş geldiniz arkadaşlar. Ne yapıyorum? Şu sokaktan şöyle çıktım. Burası benim evime şöyle bir 15-20 dakikalık yol. Burada bir Türk marketi vardı. Oraya geldim. Oradan bir alışveriş yaptım. Şimdi de şöyle yavaş yavaş geri eve doğru yürüyeceğim. Yağmurlu değil, güzel, yumuşak da bir hava var. Hafta sonu şöyle bir canlı açalım dedim arkadaşlar. Hem de hafta sonu olduğu için belki arkadaşlar işte olmadığı için müsait olurlar. Alışverişimi yaptım. Ellerim boş ama sırt çanta getirdim. Sırt çantama doldurdum alışverişlerimi. Şimdi de dediğim gibi şöyle yürüyeceğim. Belki şuralarda bir banklarda otururum. Yeşilliğin arasında. Bakın karşıdaki evleri yıktılar. Eski evler arkadaşlar. Oraya yeni binalar dikecekler. Ağaçlara bakın. Kavak ağacı gibi. Ama değil herhalde. Şu karşısı mezar. Eski bir mezar. Arkadaşlar canlıya gelen arkadaşlar şöyle bir dönüşüm yapsın bana. Ses nasıl, görüntü nasıl? Bunu her videoda rica ediyorum. Hello. Goedemiddag diyeceksin böyle. Hello, merhaba. İyi günler, tünaydın. Goedemiddag, tünaydın. Goedemorgen, günaydın. Şöyle bir oturma alanı arkadaşlar. Sessiz, sakin. Gelirsin buraya oturursun. Ben de oturabilirim belki. Dediğim gibi videonun başında bahsettim. Şu sokaktan geldim. Ben şu tarafta oturuyorum. Burası Kuzey Rotterdam. Türk marketi vardı bir tane. Bana yakın marketler var ama hem bir yürüyüş yapmış oldum. Biraz ayakladım. Hem de market alışverişimi yaptım arkadaşlar. Dediğim gibi böyle bir alan. Yeşil alan. Şöyle şuradan yürüyelim. Arkadaşlar sohbet etmek isteyen arkadaşlar yazabilirler. Arada da arkadaşlar sizden ricam görüntüyle alakalı bana geri dönüşüm yapın. Bana doğru dönün. Çocuklar koşuyor. Şu ileride de basketbol sahası, futbol sahası, tenis sahası var. Dışarıda oynuyor çocuklar. Oraya doğru da gideriz, şöyle yürürüz. Dediğim gibi şu karşıda mezarlık, Rotterdam'ın en eski mezarlıklarından bir tanesi. Tam şehrin göbeğinde. Herhalde artık oraya gömmüyorlar diye biliyorum ama Tam olaraktan kesin bir şey veremem. Şu karşısı bakın. Burası da Speeltuin deniyorlar. Yani oyun bahçesi. Burada bir dernek var. Oyun yerleri yapmışlar. Anneler, babalar buraya getirip çocuklarını oynatabiliyorlar. Kahve içiyorlar, çay içiyorlar çocukları oynarken. Ben de şöyle bakın, ayaklar yürüyorum. Sizler nasılsınız? Ne yapıyorsunuz? Nerelerdensiniz? Nerelerden katılıyorsunuz arkadaşlar? Kimler var? Kimler yok? Biraz da sizden alayım. Şu anda canlıda kim var? Görüntü, ses iyiyse bir nokta koyun şöyle alta yazın. Ben anlarım iyi olduğunu, kötü olmadığını. Yazmak istemiyorsanız. Yazarsanız daha güzel tabi. Böyle Rotterdam, Hollanda 17 Şubat canlı. Değil mi? Havalar yumuşuyor arkadaşlar artık. Yavaş yavaş bahar Hollanda'ya gelmeye başladı. Bakın kuşları. Oyun alanı. Artık şeyler açmaya başladı bakın. Tomurcukları açıyor. Bitkiler. Çöp kutularımız. Şu karşısı havuzlu. Eskiden kapattılar. Şimdi çocuklar içeride oynama alanı yaptılar. Mis gibi hava arkadaşlar. Yürüyüş iyidir. Hep söylüyorum ya. Ben de böyle ara ara zaman buldum mu çıkıp yürüyorum. Ne yaptım mesela? Ne dedim? Benim yakınımda da var market ama ben yolu uzattım ki yürüyeyim, hem yürüyeyim, alışverişimi uzaktan yapayım diye. Bu taş neymiş? Bu tarafı gösteriyor. Bakın burası da işte çocuklar için oyun alanı. Yapraklara bakın. Pislik yapmışlar ama burayı hoşuma gitmedi. Böyle bir alan. Şu ağaçların yaprakları aslında artık açsın ya, yeşersin şöyle değil mi? Şöyle şimdi diğer alana geliyoruz arkadaşlar birazdan. Orada da bakın çocuklar tenis oynuyor. Bir bakalım nasıl oynuyorlar tenisi. Keratalar. Arkadaşlar yayın görüntüsü ve sesi lütfen bana geri döner misiniz? İyi deyin, kötü deyin, orta deyin.
Şöyle bakın. Hafta sonu boş olunca insanlar spor yapıyor. Mahalle aralarında böyle yerler vardır arkadaşlar Hollanda'da. Yani mesela şu mahalleler fazla böyle üst gelirlerin oturduğu bir mahalle değil. Biraz ne derler? Varoş semti mi derler? Öyle bir şey hani. Hani her şehrin vardı ya biraz daha böyle varoşlar. Varoş, ben tam kelimeleri bilmiyorum yani, kusura bakmayın. Yanlış bir şey söyleyebilirim. Ondan dolayı şimdiden söyleyeyim kusura bakmayın diye. Çünkü ben bilmiyorum bazı kelimeleri. Aklıma geliyor. Hollandacası geliyor. Türkçesine çeviriyorum. Yanlış çeviriyorum. Neyse geçelim burayı. Bakın. Şöyle bir tırmanma alanı. Yani böyle bir semtte bile, onu demek istiyorum yani. Böyle bir semtlerde bile spor alanları yapıyor belediye. Ki insanlar spor yapsın ve insanlar aktif bakın. Görüyorsunuz. Gelmişler burada. Tenis alanında tenis yapıyorlar. Bakın bir arkada da orada iki tane top sahası var. Şu arkada koşma alanı var. Burada da böyle şu spor yapma aletleri var. Bunlar bir vlogumda söylemiştim. Bunlar eskiden yoktu arkadaşlar. Ben ilk Türkiye'de gördüm. Sonra Hollanda'da da bunları yapmaya başladılar. Tabi bilmiyorum ilk Türkiye mi çıkarttı? O da belki başkasından almıştır ama Türkiye, şunu kesin söyleyebilirim. Türkiye Hollanda'dan önceydi bu şu spor aletlerinden alakalı. Bakın burada da basketbol yapıyor çocuklar. Görüyor musunuz? Tenis. Şu arkadan yürüyelim. Geçenlerde şu ön bölgeden yürümüştük. Bu ne yapıyor acaba? Ayağımızı spor mu yapıyoruz? Bir şey yapıyoruz. Böyle arkadaşlar işte ya. Yani fazla Hollanda'da ben bilmiyorum ya, ben şahsen böyle. Benim canım sıkılmıyor yani. Niye sıkılacak? Mesela evde oturuyorum bugün hafta sonu. Ne yapayım? Ya yürüyeyim, bak şuralar ne güzel. Tablo gibi değil mi? Yani tablo gibi şurada gelip buranın keyfini şuralarda tur atmak, evlere bakmak. Hani gezmek, yürümek hem spor amaçlı hem sağlık amaçlı. Tabii şunu söyleyeyim yani şu kesin. Ben sizin baktığınız gibi bakmıyorum. Bunu birkaç sefer söyledim. Şimdi bana artık bunlar normallaşıyor gözüme. Hani sizlerin oralarda da ben gelmiş olsam şehirlerinize, semtinize. Aa derim bak şurası nasıl, şurası nasıl. Şuraya da şöyle bir şey yapmışlar. Çünkü ben ilk defa geldiğim için ben daha kritik gözlerle, araştırmacı gözlerle bakarım.
Sizler de tabii bu ekranda bu görüntülere bakarken öyle bakıyorsunuz benim vloglarıma. Ama ben yine de bakın burada ne yazıyor? Regenwater, yani yağmur suyu diyor. Kanalizasyonlar. Ben yine de genelde bunlara yem atmayın diyorlar burada. Ben yine de genelde başka buradaki insanlara, arkadaşlara göre daha yine de böyle meraklıyım yani. Buralara gözlerim alışık olsa bile yine de halen keyfini çıkar diyorum yani şu kaldırımlara. Mesela şunlar hiç dikkatinizi çekti mi? Bunlar böyle nokta nokta çıkmalı taşlar. Bunlar kaldırımdan inerken çıkarken böyle iki direğin arasında olur. Neden olur arkadaşlar? Bakın engelli arkadaşlar arabasıyla rahat insin çıksın diye. Bir, iki, bir de hani elinde şeyle görme engelli arkadaşlar böyle yürüyorlar ya. Tam bilmiyorum o tahta mı oluyor ne oluyor? Çövmel mi? Öyle bir şey. Ondan mesela gelir buraya gözü kapalı eliyle değer veyahut da ayaklarıyla hisseder mesela, hissediyorum ben. Ha der, buradan ben geçeceğim, burası yol. Sonra karşıya geçer. Gelir yol yol yol, gözünüzü kapatın düşünün. Aha tamam geçtim karşıya. Değil mi mesela? Bu direkler her yerde vardır, köşelerde genelde. Niye? Çünkü virajları alamayan bir araba hızlı olabilir, hızlı geldi. Mesela şu eve girebilir diye o evin önüne direk koymuş. Buraya direk koymuş. Genelde virajlarda olur, sokak aralarında. Her yerde vardır. Hollanda'nın bütün genelinde, bütün şehirlerinde vardır arkadaşlar. Bakın bunlar bisiklet trommels diyor. Fietstrommel belediye yapıyor. Gemeente Rotterdam. Gemeente belediye Rotterdam. Değil mi? Müracaat diyorsunuz. Anahtar veriyor size. Açıyorsunuz, bisikletinizi buraya koyuyorsunuz. Dışarıda kilitleyebilirsiniz. Kimse bir şey yapmaz. Ama bazen oluyor. Çalma da oluyor. Burada da oluyor. Veyahut da bir parçasını söküp götürebiliyor bazı insanlar. Daha güvenli olması için böyle yerler yapmış belediye. Bakın bu arkadaşlar burada basketbol, orada basketbol, orada tenis ve seyirciler bile var. Bakın onlar da bakıyorlar orada. Yan taraftan. Sokak araları. Bakın şöyle bir bina. Balkonlarına bakın. Küçük. Ama yeter. Bir iki kişi, bir kişi, iki kişi yaşıyorsanız mesela yazın falan çıkın orada. Oturun bir sandalye atın. İzleyin. Mesela şu arkadaş koltukta oturuyor. Görüyor musunuz? O koltuk mesela çıkartmışlardır o koltuğu. Belediye telefon açıyorsunuz. Mesela atmak istiyorsunuz ya, arabanız, aracınız yok.
Sokağa çıkar diyorsunuz. Belirli zamanda belediyeyle randevu yapıyorsunuz. Belediye o koltuğu veyahut da işte büyük bir çöpünüz varsa götürüyor gelip bedava. Burası da futbol sahası. Bak kalede çocuk. Şimdi o belediye buradan bu koltuğu alana kadar bu arkadaş ne yapmış? Oraya gelmiş, oturmuş, elinde de telefon. Keyif yapıyor, görüyor musunuz? Çöpler. Bakın burası da bir futbol alanı da burada var. Top oynama alanı. Ve etrafında da koşu parkuru. Bunlar Türkiye'de de var arkadaşlar. Yani bu tür şeyler var Türkiye'de, Karaman'da falan var mesela. Başka şehirlerde de vardır. Yani o anlamda yapıyor. Hatta Türkiye'de ben bir vlogumda Karaman'da çekmiştim. Hani hanımlar genelde de ama spor yapıyor. Hanımlar spor yapıyorlar. Yürüyüş yapıyorlar böyle. Ben o dikkatimi çekti Türkiye'de. Yani gençleri böyle gençler veyahut da orta yaşlıları böyle bu şekilde görmüyorum da hanımlar daha çok böyle bu parkuru kullanıyorlar yürümek için. Böyle tur atıyorlar. Arkadaşlar yazılarınız acaba gelmiyor mu? Veyahut da yazmıyor musunuz bilmiyorum. Bakın şu köşe yeni bina, onun yanı eski binalar. O da foto çekiyor kızının. Şöyle yine oturma alanları var bakın. Gelirsiniz şurada 2 dakika oturursunuz. Seyredersiniz. Oynayan insanları, çocukları, büyükleri. Neyse işte parkurda ben yürüyorum şu anda. Öyle arkadaşlar, canlı yayın yapıyoruz. Cumartesi günü 17 Şubat Rotterdam, Hollanda. Grafiti yapmışlar o binayı, bakın boyuyorlar arkadaşlar. Bazı bölgelerde arkadaşlar belediye izin veriyor böyle grafiti yapmaya. Yani mesela eskiden her yere yaparlardı böyle, hani o böyle bir moda olduydu artık, gençler elinde boyayla her yere grafiti yaparlardı böyle. Hani fıs fıs fıs. Sonra belediye dedi ki belirli binaların duvarlarına izinlisiniz, yapabilirsiniz. Hani kendi kreatifliğinizi, gençlerin böyle hani sanatsallığını dışarı çıkarsın diye onlara izin verdiler. Ve böyle bu duvara bakın ta oradan buraya kadar 3 tane binanın buraya yasak değil arkadaşlar. Buraya grafiti yapabiliyor gençler. Ha belirli zaman sonra arkadaşlar geliyor belediyeden veyahut da kendileri beyaza geri boyuyorlar, bakın geri badana yapıyorlar. Ondan sonra tekrar grafiti yapıyorlar. Yeni sanatlarını icra ediyorlar.
Evet. Oradan yürüdüm. Şöyle merdivenleri çıkayım. Nereye gelelim? Nereye geliyoruz çıktığımız zaman? İşte benim semtim. Tekrar o suyun kenarına geldik arkadaşlar. Dediğim gibi canınız sıkılmaz. Niye sıkılsın? Bakın çok kalabalık değil. Bugün cumartesi hafta sonu. Şu işte çok kalabalık burada. Gördünüz o spor yerlerinin yanından geçtiğiniz zaman kalabalık olur. Şimdi bakın. Kendi başıma. Değil mi? Kafa dinle. Gel manzarayı izle. Eline bir içecek al. Veyahut da sandviçini yap. Gel burada ye. Termosa kahveni koy. Hem sandviçini ye. Şu banklarda otur. Kahveni iç suya bakaraktan. Değil mi? Güzel eski köprü. Zaagmolen Köprüsü. 17 dakika olmuş arkadaşlar. 20. dakikada kapatacağım artık yavaş yavaş. Çünkü şöyle sohbet de etmiyoruz. Biraz sohbet amaçlı açtım. Hani kimse olmasa tamam anlayacağım ama baya bir arkadaş. Evet Enes'un hoş geldin. Yeni hükümet kuruldu mu? Yeni hükümet daha kurulmadı ama uğraşıyorlar. Sağcı bir hükümet geldi biliyorsunuz, Wilders. Ama kurulur. Kurulsa da kurulmasa da fark etmiyor. Burada sol geliyor, sağ geliyor, dincisi geliyor, dinsizi geliyor. Sistem aynı devam ediyor. Hiçbir fark görmüyoruz arkadaşlar ya genelde. Yani yıllardır hükümetler yıkılıyor, yapılıyor, ediliyor. Burada gerçekten de bir fark göstermiyor. Sistem yönetiyor. İnsanlar, şahıslar değil. Şöyle biraz oturayım, dinleneyim. Selam Merve Hanım, hoş geldiniz. 18-20 dakikadır canlı yapıyorum. Çıkacağım yavaş yavaş. Wilders fark eder bence. Etmez. Ben zannetmiyorum. Etmez. Hatta çoğu seçilmeden önce, yani partisinin en büyük parti seçilmeden önce konuştukları veyahut da yapacağım, şunu yapacağım, bunu yapacağım dediği her şeyden geri, geri adım attı. Çünkü muhalefet olmak başka bir şey arkadaşlar. Devleti yönetmek başka bir şey. Mecbur yelkenleri indirmen lazım. O da indirdi.
Olsun Merve Hanım. Zaten dinleniyorum. Şöyle biraz daha uzatırız, ne olacak? Hafta sonu dediğim gibi hava da güzeldi. Bir alışverişe gittim Türk marketine. Yalnız biraz daha uzak bir yere gittim ki ayaklıyım. Spor amaçlı hem yürüyüş yaparım. Şimdi şöyle suyun kenarına oturdum. Şu ördekleri, ondan sonra suyu. Bakın buraya şey yapmış. Ev yapmış. Onları izliyorum. Daha demin şu karşıda çocuklar tenis oynuyordu. Basketbol, futbol. Anneleri babaları gelmiş, onları izliyor. Ben de izledim biraz. İyiyim Merve Hanım, ben iyiyim. Siz nasılsınız? Hatta şöyle yavaş yavaş yürüyelim şu tarafa doğru. Sesim iyi geliyor mu? Görüntü de nasıl? Yani ses iyi mi? Görüntü nasıl? O ikisi önemli. Mikrofon takılı. Yani. Geçmiş olsun Merve Hanım. Bilmiyorum Enelsun, yani dediğim gibi görüntüye bir şey yapamıyorum. Çünkü aynı internet. Sınırsız benim internetim. En güçlü olanı aldım ben T-Mobile'dan. Odido oldu gerçi şimdi ismi de. Hani ona bir şey yapamıyorum. Açıyorum yayını YouTube'dan. Canlıya basıyorum tuşa. Açılıyor. Yani o şekilde şey diyor. Ha, ses için sesi değiştirdim. Ne yaptım? Mikrofon taktım şimdi. Hani ses daha iyi olsun diye. Biraz böyle rüzgarlarda falan da hışırtı yapmıyor bu mikrofon. O anlamda onu biraz giderebildim. Başka yapacağım bir şey yok. Bunlar da güzel bir şey almışlar, kek almışlar, bir de kahve gidiyorlar. Yarın yeni vlog geliyor. Yarın Belçika'yı geziyoruz arkadaşlar. Antwerpen, Anvers. Belçika'yı gezeceğiz sizlerle. Hava da güzel burada şu anda. Böyle geziyoruz işte. Dolaşıyoruz. Bu arkadaşlar da geziyorlar. Spor yapıyorlar. Bunlar İngilizce konuşuyor. İngiltere'den gelen öğrenciler herhalde. Karşıda kafe. Kafede suyun kenarında insanlar kahve içiyor.
Bakın ev, oradaki bina blok bitti, bitiyor. Bu arkadaşlar da oğlunu almış, basketbol oynamaya gidiyor. Görüyorsunuz. Şöyle. Şimdi birazdan şu erzakları eve bırakayım. Erzakları eve bıraktıktan sonra belki şurada ikinci el dükkanı var ya. Oraya bayağıdır uğramıyorum. Belki oraya bir giderim. Uğrarım. Gezerim. Zamanımı doldururum. Bakın Kuzey Meydanı'nda pazar var. Organik pazar. Onu da gördüm buradan şimdi.
5, 6 jaar heb ik daar geleefd.
Ondan sonra belki oraya giderim. Biraz dolanırım. Öyle arkadaşlar, ben yavaş yavaş çıkıyorum. Sizlere iyi hafta sonları diliyorum. Yarın iyi pazarlar diliyorum. Güzel, sağlıklı, huzurlu, keyifli bir hafta sonunuz olsun arkadaşlar. Yarınki vlogda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.